Bu soru tüm parçayı incelememizi gerektiren bir genel bilgi sorusudur. Doğru yanıta ulaşabilmek için parçada verilen "If you eat the food and drink the water, you will feel full for a couple of hours before hunger grows. But if you blend the food with the water to make soup, you will stay hunger free for much longer and less likely to snack through the afternoon" cümlelerine dikkat etmek gerekir. Bu cümlelerde eğer yiyeceği yiyip suyu içerseniz açlığınız ortaya çıkmadan önce birkaç saat tok hissedersiniz. Fakat çorba yapmak için eğer yiyeceği su ile karıştırırsanız çok daha uzun süre tok olacaksınız ve muhtemelen öğleden sonra aperatif şeyler yemeyeceksiniz denmiştir. Bu bilgi bizi B seçeneğine götürmelidir. Bu seçenekte de parçada geçtiği gibi yiyeceği su ile karıştırmak ve bu karışımı tüketmek ayrı ayrı tüketildiğinden daha uzun süre sizi tok tutacaktır denmiş ve parçadaki bilginin aynısı verilmiştir. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir.